Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Emir. Bugün Bed Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kategoriyi değiştirmeyi başardık. Bilgisayardan kategori kişiler ve bloklarda, bu kişiler ve bloklarda arkadaşlar ve ben kategoriyi şey yaptım. En sonunda yaptım yani. Kolaymış aslında, ben becerememişim. O varmış yani arkadaşlar. Artık oyun kategorisi. Artık ne kategorisi öyle yapacağız. Ya ama kişiler ve bloklardı yani arkadaşlar. Yani yeni yani şey yapıyorduk, alışıyorduk. Kişiler ve bloklar artık yani arkadaşlar. Şimdi oyuna dönüyoruz. Tamam. Full oyun arkadaşlar. Var kötü o. Bana geliyor oğlum hepsi. 15 tamam. Şimdi <coughs> arkadaşlar güzel bir bölüm olacağına inanıyorum. Kaçıncı bölümü unuttum. 3'tü galiba. Bu aralar arkadaşlar videolar az gelmeye başladı. Evime geldim. Videolar tam gaz devam edecek. Helal sana. Abi ne kadar çabuk gitmiş. Vallahi şöyle. Biz hangi takımız? Ana biz gri miyiz? Yok lan biz şey turuncuyuz. Aa güzel. Güzel abi. Güzel dede. Çok güzel. Selam. Anlayacak mı bilmiyorum ki. Oha. Bir tane. Ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Koltuktayım şu an.
Anca bekliyorsa hadi bakalım. 2 olmadı lan hala. Bu arada arkadaşlar Bed Wars çok fazla gelemeyeceğim. Biliyor yani. Hem internet lazım. Hunger Games falan da gelemiyor. Benim internetim yoktu yani şeydeydim işte. Gelemiyor. Bir de Bed Wars çok sıkıntı abi. Giriyoruz. Yoo. 2 saat. 2 saat lan. Oha. Bir daha bir şey. Koş koş. Ya onu ben alacaktım. Kesin ya yapacak. Ya yapacak. Tabi level olayı olsa çok güzel olurdu ya. Evet, iki tane hala. Ya of, gelişi olsun biraz. Ana. Oha. Abi Google Star ne oluyor lan bu yeşile? Evet, dur koç giderim ben kardeş. Abi her türlü gideriz. Dikkat edeyim düşmeyeyim de. Şöyle. Lan vuruyorlar. Ya niye kale yapıyorsunuz ya? No kale. Çok güzel abi. Ya kale yapmasaydınız be. Kale yapanları sevmem. Benim takım kale yapıyor. Şuraya tam okuyorum oğlum ben o. Hepsini. Biraz oklayalım da.
Umarım inşallah sesim kötü gelmiyordur. Yoksa sizin duyduğunuz ses benim gerçek sesim değil yani. Orijinal ses diyor ama YouTube'da. Yani dediğim gibi oyun şeyine geçtik artık. Oyun kategorisine arkadaşlar. Kişiler ve bloklar. Yani ilk 15 video içinde o aslında arkadaşlar. İlk 15 video için diyebiliriz. 15 videom var çünkü. Yani öyle düşünün siz. Ya ilk 15 videoda yeni katıldık falan. O yüzden. Geldi adam geldi adam geldi adam geldi salaklar. Nerede? Hay salaklar. Bizimki gidecek. Değil mi? Oha gitmedi herhalde. Ay öldü şimdi galiba. Allah bari şurayı da kaplayayım da şeyler gitmesin. Evet, çok. Oha. Okla okla. Oo vurdum. Oo yine vurdum. Hadi. Gidiyor. Oğlum gelecekler lan, dikkat edelim. Beyler dikkat. Oğlum bunlar bizi ne yapar? Taş kılıç. Yemek yemek. Şöyle hemen al, al. Tam 16. Blok al. Deli gibi. Hemen al. Tamam bu kadar yeter. Zırh al. Şöyle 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 şöyle. Çok güzel. Yemeğimi koyayım. Çok güzel. Şuraya şu blokları koyayım. Oha oha abi. Ben çıkıyorum gençler. Hakkınızı helal edin.
Lan düşeceğim. Bug'a girdi oyun. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel bir şekilde bug'a girdi. Ne yapayım ya abi? Lan abi ya bug'a girdi. Aman. Bekleyelim biraz. Sıkılacaksınız belki ama. Ya oğlum koltuk sende var ya. Ya. Hay Allah'ım ya. Çok güzel. Bug'ımız gitti. Oha. Oğlum sen nesin lan? Kesin kesin kesin. Tamam gitti. O eşyaları da düştü. Bunu yok bizdenmiş, tamam. Oyun portalın taklidini yapmışlar. Taklidi. Allah! Düştüm. Böyle noobluk yok ya. Noobluk değil ki abi ya. Of, noobluk da değil ki bu. Beceriksizlik ya. Noobluk değil. Bu. Ya Ahmet Emre ne güzel gelişmişti. Ha şunları alırım ben. Gelirseler alırım da. Gel işte be. Of. Bir kere orta bizim şeyimizde olacak. Abi adamları bitirmeye giderken çok güzel bir şekilde düştüm. Sağ saldır. Şu an var ya, öylesine gidiyorum yani. Oha. Selamünaleyküm dede. Oğlum sen kime artistliğin lan? Abi uçuracaklar beni, tamam. Uçurdular. Biliyordum ki uçuracaklarını. Lan bir mi var? Aman Allah'ım. Dikkat. Dikkat dikkat. Bu video çok tekli olaylar içermektedir. Eğer tekliye karşı alerjiniz varsa tekleye gelebilirsiniz. Tekleye geleceksin oğlum. Hop alırım. Alırım bir daha al. İki dal hatta. Bir tane daha da gelirsin. Çok güzel olacak. Nasıl orada salaklık yaptım ki?
Abi ya arkadaşlar işte kişiler ve bloklar. Ya şey yeni olduğu için yani. O yüzden oyun değildi diye düşünebilirsiniz yani. Öyle düşünün ben de. Bence. Ben de değil bence. Şu an evde Allah ben yanlış yere gidiyorum. Kaç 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 kaç. Kaç. Abi yanlış yere gittim ya. Yeşile gidiyordum lan. Bizim şey diye, base diye. Oha. Ne kadar çok şey lan. Alırım. Tamam. Hala çok klas, çok fena bir savaş var arkadaşlar. Operasyon mu yapsak? Olabilir aslında operasyon. Hepsini hem taklaya hem kuma getirelim. Operasyon. Ya bir dünya Egg Wars videosu izledim abi. Bed Wars'ta da yapılır bunlar. Evet, şöyle hemen kaçmayalım. Yemeğimizi alalım şöyle al al al. Al al. 9 tane mi var? 8. Azıcık da alayım lan. Hop alırım. Geliyor. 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 Şöyle yayımı falan da alacağım. Azıcık yemek. Senden ve senden ve de senden. Çok güzel. Abi harika ilerliyorum. Senden alacağım ben. Şöyle. Şöyle. Bir tane senden alabilirim ben, değil mi? Abi senden, sen, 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 sen. Çok güzel. Evet, kundum ve taklaya getireceğiz hepsini. Evet, kazma da almam lazım ama bana net bir kazma lazım olacak. Şöyle blok yeterli diye düşünüyorum. Bir tane şey lazım sadece. Hemen tamam. Lan niye kasıyor? Ne yapıyor? Niye kasıyor? Hı. Hı hı hı. Kazma. Al tamam, çok güzel. Kazmamız da oldu. Şuraya da koy kazmayı, harika. Mükemmel kum operasyon yapacağız. Oğlum siz bize yol yaparsanız ben. Oğlum ben bize yaptığınız yoldan yararlanırım abi. Bu kadar basit.
Abi düştüm. O zaman ben de böyle gidelim. Ya kılıcı atma ya. Evet. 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 Aha, aha, biri vuruyor, biri vuruyor. Biri vuruyor. Ben gelirim, ben gelirim abi. Selamünaleyküm de. Lan vuracak, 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 vuracak. Yapma, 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 yapma. Yapma. Oğlum siz kendinizi ne yapın? Alacaksın. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Lan! Sen geber. Tamam, sen de gebereceksin. Abi, tamam geber, geber git. Abi ya şansa bak. Şeye tıkladım son anda ya. Berabere mi kalacağız? Hak eden biziz. Koş lan koş. Abi. Keşke operasyon yapsaydım da. Selam. Vurmayın abi, ben sizdenim ya. Öldü, öldü, vallahi öldü. Öldü. Allah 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 Allah. Oha. Çubuk mu aldı lan? Kazmayı alırım. Alıyorum. Alıyorum. Lan. Hop. Ne iş? Ha, bizden. Çok güzel. Adam yayı oldu. Helal lan. Kaça kaç lan? 2'ye 2 mi? Haydi bismillah. Hadi bakalım. Saldıralım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Ay Allah, düşüyordum. Abi bizim gitmiyor. Helal lan sana. Vallahi helal. Abi 2 saat uğraşacağız. Haber lan. Taktiğini taktiğe gireceksin. Oha! West, ne haber kanka? Evet, berabere bitti. Ben öyle anlıyorum abi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.